Irak Türkmen Aşiretler ve Ayan Meclisi, Türkmen davasının önde gelen isimlerinden İzzettin Kocava için Kerkük'te anma merasimi düzenledi. Yıllarca Türkmen halkının Irak mücadelesinde önemli bir rol üstlenen Kocava, bu etkinlikte yeniden yad edildi.
Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam.
Anma törenine Türkmen aşiret başkanları ve önemli Türkmen şahsiyetleri katıldı. Merasimde konuşan yetkililer, Kocava'nın Türkmenlerin özgürlük mücadelesine yaptığı katkılara dikkat çekerek, onun halkı için gösterdiği fedakarlık ve cesaretten bahsettiler. Katılımcılar Kocava'nın Türkmen davasına olan bağlılığını ve onun örnek alınması gereken liderliğini vurguladılar. Irak Türkmen Aşiretler ve Ayan Meclisi Başkanı Feyzullah Sarıkahya, Türkmen kimliğinin korunması ve haklarının savunulması konusunda Kocava'nın mirasının devam edeceğini belirtti.
Irak Türkmenleri Aşiretler ve Ayan Meclisi tarafından büyük mücadeleci, dava adamı rahmetli İzzettin Kocava için bir anma töreni düzenledik. Tabii ki İzzettin Kocava genç yaştan milliyetçilik ateşine tutuştu. Türkmen davasında damgası olan, Türkmenlerin yevlinde taht kuran, Türkmen siyasetinde öncülük yapan, örnek bir siyasetçi olan, bir milliyetçi olan, kısacası Türkmen davasına sadık olan bir şahsiyet idi. Mazarı nurla dolsun.